Ankara Roma Hamamı, Ankara'nın Altındağ ilçesinde Ulus Meydanı'ndan kuzeye doğru uzanan Çankırı Caddesi üzerinde sol tarafta bulunmakta. 3. yüzyılda Septimius Severus'un oğlu Roma İmparatoru Caracalla tarafından sağlık tanrısı Asklepios adına yaptırılmıştır. Parasal desteği kentin zenginleri sağlamıştır. Bugün Roma Hamamı olarak bildiğimiz bu alan yükseltisinden anlaşılacağı üzere bir höyük idi ve en üstte Roma çağı, kısmen Bizans ve Selçuklu katlarıyla onun altında Ankara'nın kurucuları olan Friglere ait birçok kalıntılar tespit edilmiştir. Höyük altında kalan taş kalıntıları çok iyi bir şekilde korunduğundan yapı ortaya çıkarılabilmiştir ve buradaki yapı bir taşra kenti olduğu düşünülen Ankara'da bir imparatorluk hamamına yakışacak şekilde büyük ve gösterişlidir. Hamam 80 metre 130 metre boyutuyla oldukça büyük taş ve tuğladan yapılmış olup şu anda girişin sağlandığı yerde, yani Çankırı Caddesi'ndeki girişte bulunan revaklı bir alanda bir sütunlu girişi mevcuttu ve bunun sağında ve solunda şimdi de görebileceğiniz birçok adak sütunuyla şehrin önemli zenginleri ve buraya katkıda bulunan kişilere adanmış olan sütunlar bulunmaktadır. Hemen girişte spor alanı olarak kullanılan bir alan vardı ki buraya Palaestra adı verilirdi. Burada beden eğitimi ve güreşler yapılmaktaydı. Yani burası hem hamam hem de jimnazyum olarak kullanılan bir yer. Spor alanının hemen arkasında soğukluk kısmı, bunun arkasında ise oldukça büyük olan bir yüzme havuzu bulunmakta. Yüzme havuzunun yanında da soyunma yerleri görülebilmekte. İkinci sırada ise ılıklık adı verilen yuvarlak tuğladan sütun parçalarıyla gördüğümüz alan bulunuyordu. Bu ılıklık alanının üzerinde yıkama odaları bulunmaktaydı. Caldarium adı verilen sıcaklık alanı ise hamamın en arka kısmında bulunmaktaydı ve burada 12 adet külhan bulunmaktadır. Ilıklık ve sıcaklık kısımları diğer imparatorluk hamamlarına göre çok daha büyüktür. Bunun nedeni de Ankara'nın kışlarının çok soğuk geçmesi. Burada bulunan külhanlar etrafındaki ocaktan gelen sıcak havanın rahatça dolaştığı tuğla sütunlar üzerinden bir yeraltı ısıtma sistemiyle destekleniyordu ve böylece tüm yapı ısıtılabiliyordu. Ankara Roma Hamamı yaklaşık 500 yıl boyunca kullanılmıştır ve 7. yüzyılın sonlarında büyük bir yangınla tamamen tahrip olmuş ve bölge şehrin çöplüğü haline gelmiştir. 1938-43 yıllarında yapılan kazılarda Türk Tarih Kurumu tarafından yapıldı. Burası ortaya çıkarıldı ve bir açık hava müzesi olarak düzenlendi. Evet, böylece Ankara'nın da bir tarihi olduğunu Ankara Kalesi ile beraber görebildiğiniz bu alanı Ankara'ya gelirseniz gezmenizi sizlere öneriyoruz.